Yukarıya mı? Adam oraya mı? Gel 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 abi.
Evet, sessiz olursak ses sistemi olmadığı için herkes duyar. Hem de İlk yerleşim yeri 15. yüzyıl öncesinde karşı tarafta bir Canca Kalemiz var. Kalenin arkasında Canca Mahallesi'nde 15. yüzyıl öncesi bir yerleşim vardı. Oradaydı. Burada şu karşıdaki kayalıkları görüyorsanız o kayalıkların burasının Süleymaniye olmasının sebebi de yani ismini Süleyman Mutfakta 3 nefli şurada karşı tarafta görürsünüz. 3 nefli bazilikal planlı Bayburt ekibi herhalde demin merak etmişti. Orada gördüğünüz o yeşil taşlar da sütunlar.
Buraya Analig'de maç oynamak için, müsabakalara çıkmak için geldik. Bugün antik kentlere gezdik. Burada çok güzel yerler var. Terasa çıktık. Teras çok güzeldi. Gümüşhane çok güzel. Biz çok sevdik. 3 gün boyunca buradayız. Tüm Gümüşhaneleri burada bekliyoruz.
Bugün Gümüşhane'deyiz. 3 gün boyunca burada kalacağız. Gümüşhane'yi çok sevdim. Gerçekten gezilip görülebilecek çok güzel yerleri var. Çok beğendim.
Gümüşhane Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu futbol turnuvası gelen genç öğrencilerimizi kültür gezisine eşlik ederek Gümüşhane Süleymaniye Mahallemizi tanıtmaya çalıştım kendimce. Gümüşhane Süleymaniye Mahallesi Gümüşhane'nin turizmi açısından çok önemli bir yere sahip olduğuna inanıyorum ben. Özellikle gelen misafirlerimizi ve bu tarz kurumlarımızın burayı teşvik etmesi, öğrencilere, gelen turistlere tanıtması gerçekten çok güzel, Gümüşhane için önemli bir katkıya sahip. Zaten şu anda programımızı burada tamamladık. Buradan da öğrenciler yine Torul'daki Cam Seyir Terası'na geçecekler. Orayı da görmüş olacaklar. Spor adına, sporcu adına gerçekten kültürel anlamda çok katkı sağlayacak bir programdı. Düzenleyen kuruma da, kurum çalışanlarına da çok teşekkür ediyorum.
Ben çekilmek istiyorum ben ya.
Dur oğlum dur.